Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 80. Dakikada güzel şutlar deneyeceğiz. Ben buradan Talisca'ya bir vurmuştum, üst direk olmuştu. Ve burada ve gol. Mükemmel bir gol. Foden. Mükemmel bir gol.
The goal scorer for Fenerbahce after 84 minutes is number 23.
Ve Messi ve Messi'ye gol. Güzel değildi de gol. De şuradan deneyeceğiz. Foden tekrar deneyecek. Durun, geriye çekeyim. Ve Foden ve kaleci. Kalecisi güzel atladı. Foden'den sondan kötü bir şut. Son Gihun'dan. Arkadaşlar bitti. Ve görüşürüz.